Çok kötü görünüyorsun. Git evde dinlen biraz istersen.
Nasıl olacağım ki? Sabaha kadar gözüm uyku girmedi. Gözümü kapıyorum. Bütün dünya yok oluyor. Kalan bir tek Mehmetcan.
Haklısın. Çok zor bir durum.
Sen nasılsın? Hastaneye gitmişsin, Bülent söyledi.
İyiyim ya. Önemli bir şey yok. Rutin kontroller başladı işte. Beni düşünme.
Düzelecek Başak yani. Düzelmeli. Düzelmek zorunda.
Elbette düzelecek. Biliyorum.
Nikah işini
Ne olur şimdi konuşmayalım bunları. Hiç zamanı değil. Önce Mehmetcan.
önce Mehmetcan. Sonra Mehmetcan. Oh. Böyle eli kolu bağlı çaresiz oturuyorum ya. Çok koyuyor be.
Ama kendini böyle yiyip bitirerek oğluna hiç yardımcı olmuyorsun ki.
Nefes alamıyorum. Daralıyorum. Babasıyım yani. <clears throat> Sanki bunu da benim çözmem gerekiyor gibi geliyor. Saçma ama. Öyle hissediyorum işte, ne yapayım? Ben biraz çıkacağım. Yoksa kafayı yiyeceğim.
Seninle gelmemi ister misin?
Yalnız gitsem daha iyi. Olur mu? Of. Alo.
Nerede kaldın? Merak ettim seni.
Ya ben seni gelip alacaktım, bir yerlere gidecektik. Kusura bakma ya. Aklımdan çıkmış.
Farkındayım. Neredesin?
Ya öyle Bülent'le lafa daldık, şimdi geliyorum hemen.
Ha. Ya boş ver.
Yok ya, geleceğim, olur mu öyle şey?
Gerçekten boş ver. Benim de hiç halim yok. Başka zaman içeriz kahveyi.
Sonradan kafama kakmazsın değil mi?
Yapmam öyle bir şey. Hadi sen bak keyfine.
Tamam. Bu kadar iyi olma be Başak. Sen böyle iyi olunca ben ne yapacağımı şaşırıyorum.
Saçmalama. Hadi bak keyfine. Bülent'e selam söyle, olur mu?
Baş üstüne söylerim.
Ali abi mi geliyor?
Ay sorup durma. Gelmiyor.
Emin misin?
Eminim, tabii ki eminim. Yani böyle bir durumdayken, ne bileyim Mehmetcan hastayken, herkesin siniri bu kadar gerginken, ben karnımda senin çocuğunun öyle bir anda çıkıp gelirsem hiç hoş olmaz yani. Sinem'in yerinde olsam ben de istemezdim. Durduk yere gerginlik çıkmasın şimdi.
Başak.
Ya bir şey söyleme Ali, ne olursun.
Ama aklım sende kalacak.
Aklın bende kalmasın. Oğluna konsantre ol. Şu anda Mehmetcan'ın sana ihtiyacı var. Bütün enerjini ona ver.
Sen yemin ederim bu dünyadan değilsin. Giderken ben Derya'yı alırım.
Mehmetcan'ın doğum gününe gitmiyor musun?
Gitmeyeceğim. Sen?
Ben de gitmeyeceğim. Ben gitmesem daha iyi olur. Anlayacağın kaldık baş başa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.